Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Ademoğlu midesi kadar boş bir kap doldurmamıştır diyor. İnsanın bedenindeki bütün hastalıklar yediği fazla gıdadandır. Bütün hastalıklar. Çünkü fazla gıda vücutta biriktiriliyor. Bakteri demek, mikrop demek, hastalık demek. O da insanı rahatsız ediyor. Ama cennet öyle değil. Yediğin ter olarak çıkıyor. Yemenin sınırı da yok. İşin israfı da yok. Hastalık boyutu da yok. Kulu veşrabu heniyen bima esleftum. Ha, güzel, herkesin ağzı kulağına varıyor da dünyada bir ağlayacaksın, bir başın ağrıyacak, dişin ağrıyacak, bir hapsedecekler, çoluğundan çocuğundan uzak kalacaksın. Öyle yan gel yat, armut piş ağzıma düş tabiri öyle yok yani. Herkes bunu istiyor. Herkes kolayını istiyor. Yaratılmış her şeyin fıtratında kolay olanı seçmek var. Biz de diyoruz ki elimiz ne suya ne sabuna dokunsun. Hani sıcaktan soğuğa elimiz değişmesin. Hani gene de bu nimete gark olalım. Öyle bir şey yok. Bime esleftum fil eyyamil haliye. Çektiğiniz o sıkıntılı günlere karşılık olarak, başınıza gelen musibetlere karşılık olarak, sabretmenize karşılık olarak Allah diyor yiyin için afiyet olsun sizlere. Allah bu hitapla muhatap kılsın bizi inşallah.